Adam takır takır adam alıyor amına kodumun çocuğu. Adam takır takır adam alıyor amına koyayım. Kitabını siktiğim. Daha çıkarmadım kafayı amına koyayım. Daha, daha kafayı çıkaramadım.
We are losing objective Butter.
Bunlar şerefsiz ya bak.
Ya bunlarda hile var, hile hile. Hile var hepsinde amına koyayım. Görüyor adam senin amına koyayım nereden olduğunu, nereden geldiğini.
We have lost objective.
Baksana adam A'da amına koyayım. Orospunun çocuğu. Al işte A'ya doluşmuşlar amına kodumun şerefsizleri.
<sighs>
Şimdi sikeceğim onun anasını sikeceğim.
A'yı da almak istiyorlar şerefsiz köpekler.
Dur, dur, dur anasını sikeceğim onları şimdi o A'dakilerin. Herifi vuram ölmüyor. Herife bak amına koyayım. Herife bak, herif ölmüyor amına koyayım ya.
Bu ne ya?
Ölmüyor herif lan. Üstüne ateş ediyorum herifin ya. Ya niye bekliyorsunuz amına koyayım burada ya?
Öndeyiz öndeyiz. Vermeyeceğiz oyunu.
Niye bekliyorsunuz burada ama? Gitsiniz de amına koyayım. Koştursanıza ya. Alın ya amına koyayım. Ondan sonra çıkın bu amına koyayım yerinden ya.
Ananı sikeyim.
Öyle gebresin orospu çocuğu. Yani ananı sikerler öyle işte.
Ha beni vurdu orospu çocuğu. Vurun onu. Oliveira, Oliveira, Oliveira.
Öldürdüm ben bir tanesini.
Şu C'ye gelin.
Oliveira da geberdi.
C'ye, C'ye, C'ye gelin. C'ye gelin.
Geliyorsun.
Adamlar geldi bile C'ye amına koyayım. Musa vur şu piçi.
We have lost objective Apples.
Vur şu orospu çocuğunu. Bak e, tepede piç. E, yukarıda.
Gitti gitti.
Tamam. Adam yine yukarıda var. Yukarıda e, e, yukarıda bir orospu çocuğu var. Yukarıda bir tane.
Öldü öldü.
Ananı sikeyim senin de. Kaç amına koyayım buradan. Buradan kaç. Amına.
Kaan abi öndeki adamı geberdim son anda.
İki, iki kişi daha var arka tarafta. Musa sıç ağzına Musa.
Geliyorlar ama aynı yerden mi?
Evet evet. C'de C'de C'de.
Ananı sikeyim vurdular beni.
Hadi be. Anasını s**. C'yi alıyorlar, geri alıyorlar bak.
Bombayı götünde patlatırım öyle.
We have lost objective Butter.
Adamlar A, B, C, A, B, C. Adamlar dağında amına koyayım. Ya bunlar orospu çocuğu ya.
We have lost objective.
Bunlarda hile yoksa ben orospu çocuğuyum ya. Ya bunlar hepsi ama ha, hile var bu orospu'nun olanlar.
Ya.
Amını beynini siktiğim şerefsizi seni. Amını beynini siktiğim şerefsiz. Şuraya bak amına koyayım ya. Adamlar nereden geliyor amına? Adam A'yı alıyor direkt B'ye geliyor. B'yi alıyor C'ye geliyor amına koyayım.
Ananı
Bunlar ne orospu çocuğu arkadaşlar. Şuraya bakıyor. Arkaya bak amına. Hemen hemen adam bitiyor arkada. Ya çık şuradan amını beynini siktim orospu çocuğu. Kitabını sikeyim senin ben. Ha çık şu önümden amına kodumun çocuğu senin amına.
We are losing objective Charlie.
Bu malların yüzünden ölüyoruz amına koyayım burada ya.
Gitti galiba C ya.
Gitti tabii amına koyayım.
We have lost objective Charlie.
Abi nasıl? Ama y- öndeyiz öndeyiz. Dur şimdi vermeyeceğiz biz bu oyunu bu adamlara.
Ananı sikeyim.
Arkada pusmuş ibne ya.
Ananı sikerim öyle. Ananı sikerim öyle. Orospunun çocuğu seni.
Ben bir şey diyeceğim. Aa B alıyor bizimkiler güzel.
We have taken objective Butter.
Fabio öldü şerefsiz.
Ananı
Burada bir tane daha var. Bir tane, bir tane daha var. Çok güzel aldım onu da.
Burada iki tane var, iki tane.
Çok güzel Musa. Aa, Ceban Musa oraya. Adam arkada, adam arkada. Ha aldım. Musa o ne yapıyor orada? Ha tamam gitti. Helva aldı. Helva aldı orospu çocuğu.
We control all objectives.
Ananı sikerim ya. Senin de ananı sikerim. Adam bırakmadı. Kobra kobra diyor. Bak kobra bir şey diyor. Ne diyor bu?
We have lost objective Butter.
Ananı sikeceğim ya.
Hadi hadi az kaldı hadi. Az daha dayanın amına koyayım. Az daha dayanın.
Yok ya senin ananı sikeceğim
We have lost
C'yi de aldılar amına koyayım.
ya.
objective Charlie.
Sikeceğim.
C'yi de aldı orospunun aldılar. Gel gel senin amına koyacağım ben gel.
Nereye kaçıyorsun orospu çocuğu? Hadi be vurdu beni.
We have taken objective Butter.
Öyle götten yatsın orospu çocuğu. Öyle sikerim anana götünden yavşak piç. A gitti, A gitti. Ben C'ye gireceğim ama. Anneni sikeyim seni. Tam nereye koymuş?
We have lost objective Apples.
Orospu çocuğu bu ya. O Kore Eksen'in anasını sikeceğim o Kore Eksen'in. O Kore Eksen'in amına koyacağım o Kore Eksen'i.
Ya Kore ekseni vurun ya. Kore ekseni.
We have taken objective Charlie.
Ya çık şuradan amına koyayım ya. Amına koyduğumuz çocuğuna bak sik gibi duruyor burada amına koyayım ya.
Yukarıdalar hepsi ha.
We are losing objective Charlie.
Anneni sikerim öyle kaçamazsın benden orospu çocuğu.
We have lost objective Charlie.
Senin ananı sikerim öyle işte. Fahişe pezevenk seni. Ananı sikerim öyle işte. Adam burada, adam burada, adam adam burada, adam burada. Ha tamam tamam aldım aldım. Aldım bir şu orospu çocuğunu da sikeyim anasını. Çok güzel. Bomba attı piç.
Ben aldım. Ananı sikeyim lan ya.
Kaç. Arkadan geliyor, arkadan geliyor. Ha tamam aldık onu da. Çok güzel. O da götten yedi.
Lan bu yaz günü çok pis olur lan yanık.
Senin de ananı sikerim öyle. Aynen. Aa Korex'in geliyor, Korex'in. Korex'in anasını sikeceğim dur.
<laughs> Adamı sikerim ben.
Oho, öldü ama.
We have lost objective Apples.
Haha, yanıyor amına. Ananı görür Allah.
Tamam bitti ya, maç bitti. Abi siktik analarını.
İyi.